Selam arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'da görmüş olduğunuz üzere SANHOK haritasındayım arkadaşlar ve eğer daha fazla böyle tarz videoların devamını gelsin istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Vuramadım ya. Ya dedim belki vururum ama o da gitti. Tamamdır, gel bakayım buraya. Alayım hemen şu itemleri. İleride de adam var. Bu ne ya? Bu nasıl bir duruş? Güzel kardeşim, ne yapıyorsun sen orada? Niye öyle duruyorsun ki yani? Gerçi silah bulamamıştır belki. Ya adamın silahı yokmuş. Ama güzel saklanmış ha. Gerçekten görmeyebilirdim. O da gitti. Şuradaki bana vurmaya çalışan adamı da alma. Bir dakika. Oy, çok iyi vurdum. Mermi yok. Vallahi mermi yok. Tamam, bu da gitti. Yani buradaki bütün adamları aldım şu an. Bura bana kaldı. Aha. Tamamdır, 7 kilim var. Aha. Arkadaşı var. Yok, galiba arkadaşı değildi o. Adamda sniper var. Güzel. Alayım. Gideyim hemen. Aa, oradan vuran da var.
Tamamdır. Bu da gitti. 10 kill. Geriye kalan 46 tane adam var. Onlar da acaba nerededir? Alana doğru gideceğim. Böyle ortalara doğru. Büyük ihtimalle orada kapışıyorlardır ya. Tamamdır. Şöyle bir tavayla alayım. Bir dakika. Tavayı fırlatmayacaktım ya. Şöyle 3 seviyeli kaskını alayım hemen. Yani tam ortadayım aslında ama adamlar yok. Oy. Arkadaşı var. Arkadaşı olmasa bayılmazdı. Aldım onu. Tamamdır. Biraz ses çıkardım ama yapacak bir şey yok. Adamları buraya çekebilirim. Oba. Nereden vuruyorum be ya? Bir dakika. Bir dakika. O adam harbiden fena vuruyor.
Hadi. Güzel maçtı ya. Bakayım. Aa evet. Beni bu silahla vurmaya çalışıyordu. Evet, bununla vurmaya çalışıyordu. Şurada bir yerdeydi galiba. Buradan böyle aşağıya indi, geldi buraya. Evet, bununla vurmaya çalışıyordu beni. Neyse arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer daha fazla böyle tarz videoların devamını gelsin istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Böyleydi bu videoda. 15 kill. Gayet iyi, güzel bir video oldu. Beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.